Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz. Sizlere biraz daha bilgi verelim. <clears throat> Kozmetik bank olarak natürel çekim, doğal çekimle karşınızdayız. Diyarbakır'dan Türkiye'nin her iline altı yüze yakın ilçesine biz e, efendim ürün göndermişiz. Bugün bunu efendim e, Giresun'a gönderiyoruz. Giresun'un efendim Bulancak e, ilçesi. Ondan sonra bunu efendim e, Isparta'ya gönderiyoruz bunu arkadaşlar. Ayrıca e, Aydın Söke Yenikent Mahallesi'nde bir sorun var diye gitmiyor. Yani Aras Kargo Aydın e, Yenikent Mahallesi Söke'de Aras Kargo gitmediği için bu müşterimize ürünü gönderemiyoruz. Kendisini aradık, kendisine ulaşamadık. E, hani bir nevi Türkiye genelinde biz efendim ürün gönderirken her bölgeye bazı noktalara tabii e, gitmediği için şimdi mesela e, müşterimizin adresine en yakın şubesine alması gerek. E bir müşteriye teyit etmeden biz bunu yapmıyoruz. Ve e, <clears throat> yani hatta dedim ki efendim bu Yenikent Mahallesi Söke'de efendim hendek mi kazılmış, yani kargo gitmiyor gibi espriler yaptık. Oraya gitmiyormuş. Yani Türkiye genelinde biz e, seksen bir il altı yüz ve altı yüz üzerindeki ilçeye e, kozmetik bankının ürünlerini göndermeye devam ediyoruz. E, bugün efendim yedi Mart e, iki bin on altı. Efendim tarih bugün yedi Mart değil mi? <clears throat> Evet, e, tarihi karıştırmadık. Şimdi arkadaşlar hiçbir firma, hiçbir yöntem böyle böyle ürün satmıyor. Biz daha önce de belirttik. Doğal tanıtım, natürel tanıtım. Türkiye genelinde Diyarbakır'dan e, bir nevi sizlere dünyanın en iyi sivilce kremi, Vamos kremi, piyasanın en istikrarlı anatürel tüy dökücü, dünyanın en iyi tüy yok edici, anatürel tüy yok edici ve dünyanın en iyi saç losyonu Use Naturel'i sizlere Aras Kargo aracılığıyla efendim kapıda ödeme tahsilatı gidiyor, gönderiyoruz. Ayrıca efendim e, gitti gidiyor da bir nevi gönderiyoruz. En önemlisi bir ürünü e, efendim alırken iyice araştırın. Paranızı çöpe atacak kadar enayi, enayi olmayın diyoruz. Hiçbir firma bu yöntemle ürün satmıyor. En önemlisi bizim verdiğimiz telefon numaramız. Araştırın ve efendim ürünleri araştırın. Bakın ki bu Uste Natürel saç losyonu hani daha önce saçımızda bir nevi e, test denemeler yaptık. E, saçı nasıl kısa sürede erken çıktığını falan kanıtladık. Tabi bu arada farklı ürünler de efendim <laughs> deneme alıyoruz. Şimdi e, örnek, şimdi daha önce sizlere belirttim ya, dünyanın en iyi saç losyonu Use Naturel'i sizlere efendim sunarken e, bir nevi e, kimyasal karışımlı bir testte bir nevi saçımızın e, saç derisinin zarar gördüğünü söylemiştik. Ama sonuçta şu andaki formül yüzde yüz doğal, kimyasal karışımı yok. Dünyanın en iyi saç losyonu diyebiliyoruz. Şimdi mesela <clears throat> e, efendim gözaltı kremiyle ilgili bir çalışma yaptık. Mesela o başarısız sizlere anlatmıyoruz. Bir ürünü piyasaya sunmadan, müşterimize sunmadan Hiçbir hayvan üzerinde deneme yapmadan kendi üzerimizde efendim deneme yapıyoruz. Örneğin efendim gözaltı kremi siz farkında değilsiniz. Yüzümüze sürdük, yüzümüzde etki etmedi. Zayıflamayla ilgili e, bir jel losyona gidiyor. O çok başarılı gidiyor. Ama bunu hemen size sunacak değiliz. Öncelikle bu jeli, öncelikle şimdi e, bay ve bayanlarda farklı etkiler olduğu için bayanlar da şu anda kullanıyor. Ürün şu anda iyidir. Yine de birkaç ay daha bu efendim aşamayı açtıktan sonra sizlere sunacağız. Yoksa dünyanın en iyi sivilce kremi Lamos kremi yirmi yıla aşkındır. Ee, birçok test denemeler kullanan on binlerce kişiden sonra şu anda size dünyanın en iyi sivilce kremi diyebiliyoruz.
Tamam gel
Ee, burada Usta Natürel saç losyonu malumunuz e, saçla ilgili çok e, efendim araştırmalar yaptık. Saç, saçla ilgili çok e, deneyler yaptık. Ve en sonunda sizlere dünyanın en iyi saç losyonu Usta Natürel'i su, e, en iyi formülü bulduk.
Aynen bayağı
Hatta e, daha önce de belirttik, kimyasal efendim e, karışımlı bir farklı bir formülle bir nevi Süleyman Demirel'in gibi kişilerin aşırı kel olanın saçını çıkarma planlarken o formülümüz maalesef başarısız oldu.
Abla bu konu biraz şeydir ya. Bu konu bir poşet var mı bu konu geçirelim?
Bunu tekrar diyorum, saç derim yandı kendim kullandığım için.
Aldın var mı?
Bazı arkadaşlar diyor ya kel, kel ilacı da kel kullandım misali.
He? Gelinlik var. Daha doğrusu gelinlik kumaşı var.
O yüzden arkadaşlar bu tür soruları bize sormayın artık. Ve yüzde yüz doğal, yan etkisiz, saç dökülmeyi yüzde yüz önlüyor, saçı erken uzatıyor, saçı güçlendiriyor.
Yok abla bir tane poşet bantlayalım üstüne sadece.
Ayrıca saçın rengini de koruyor. Yani ya saç rengini ben efendim artık kırk yaşındayım, saç rengini gerçekten efendim koruyor.
Yok yok hemen bugün bir poşet iki tane yapsak bantlayayım.
En önemlisi günlük bakımda kullanırsınız. Yani bir nevi saç jölesi, e, sprey, e, wax kullanıcıda efendim bunu kullanırsınız. Evet arkadaşlar, e, bizi efendim sıfır beş otuz üç yüz kırk iki altmış iki seksen beş'te ulaşabilirsiniz.
Verebilir misin abla?
Ayrıca Facebook adreslerimiz efendim Kozmetik Bank. Ayrıca bizi dinleyin ve e, Kuaför Bank, kuaför sanatlarında bizi takip edersiniz. Abdullah Kızıl olarak Diyarbakır'da efendim saygılarımızı sunuyoruz.
A üç blok altı
beş dakika açtığımız için yani Usta Natürel'in bir nevi e, sizlere bunun saçı nasıl hızlı çıktığını size gösterelim.
A üç blok altı No bir Berjin Gelinlik yirmi bir.
Yani bu ön tarafta arkadaşlar sakak bölgesinde çıkma oranı daha azdır.
Yalnız gidecek o gelinlik yirmi bir.
Bakarsanız arkadaşlar yani bir nevi burada daha azdır. Sonuç itibariyle arkadaşlar bakın
Telefon numarası alayım.
gerçekten ürün nasıl etkili olduğunu, ama burada göz e, kremi yani çok başarılı değil.
sıfır beş otuz iki altı yüz yedi yirmi iki sıfır yedi.
Şu anda deneme testleri devam ediyor.
Göndereceğimiz adres burası yalnız.
E, tabii e, şey ürünü iyi gidiyor.
Saklama odasından gelmiş.
Bu dediğimiz bu zayıflama ürünü e, yani iyidir. Fena değil şu anda. Tabii test denemeler devam ediyor.
Ya da bilmem bu adrese yazalım. Ben sana göre.
Yani en önemlisi hiçbir ürünü arkadaşlar biz kendi üzerimizde deneme yapmadan, test yapmadan kendi müşterimize sunmuyoruz.
Güngören. Yok abi yanlış olabilir.
Hiçbir firma, hiçbir e, üründe öyle bir sistem yapmıyor. En önemlisi arkadaşlar sizlere ürünü biz verirken çevremize ürünü veriyoruz.
Adres söyleyeyim mi abi?
Türkiye genelinde ürün satarken kendimiz kullanıyoruz.
Yok. Yetki odadan. Ne?
Evet, Aras Kargo beş yüz e, şubesinden saygılarımızı sunuyoruz. yedi Mart iki bin on altı saygılar efendim.